Alper Taş'a, ödp Başkanlar Kurulu üyesi telefon attığımızda. Hoş geldiniz Alper Taş.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Çünkü hep bundan sonraki siyaset konuşuluyor, tartışılıyor. Bu bir birliktelik, bir başlangıç mı? Öyle mi görürsünüz siz de? Yoksa adalet başlıklı bir toplumun çok hassas olduğu bir konuda bir eylemdi, destek verildi ama herkes kendi cephesine dağıldı mı diye bakılır.
Tabii yani bu adalet yürüyüşünün öncesi var tabii. Adalet yürüyüşü aslında Gezi'den biriktirdiklerimizin, o özellikle 16 Nisan'da biriktirdiklerimizin bir tür adalet talebi etrafında güncellenmesi olarak şekillendi. Yani bir dizi çabanın, bir dizi toplumsal mücadele birikiminin bir ürünü olarak adalet yürüyüşünün ortaya çıktığını düşünüyoruz. Ve bu adalet yürüyüşünün açtığı yoldan yürümemiz gerekiyor. Bu yol nasıl bir yol? Aslında 16 Nisan'da ifadesini bulan bağımsız yargı, özgür bir medya, o alın kalktığı, demokratik, özgür bir Türkiye'nin inşa edildiği, bir Türkiye'nin geleceğine ilişkin bir ortak arayış, ortak yürüyüş, 24 gün süren, 25 gününde de büyük bir buluşmayla kendisini taçlandıran, toplumun çok geniş kesimlerini, 7'den 70'e herkesi kapsayan, ilerici, halkçı bir perspektife sahip bir büyük yürüyüş olarak gerçekleşti ve bunu önümüzdeki dönem Türkiye siyasetine taşımamız gerektiğini düşünüyoruz ve bu noktada elbette ki bir tür sürecin bir devamı, yeni bir evresi olarak görmek, değerlendirmek ve bundan hareketle yeni bir sürecin önünü açmak gerektiğini düşünüyoruz en genel anlamıyla sordum.
Nasıl ama? Nasıl ama? Tabii orası da çok önemli çünkü.
Şimdi evet, nasıl?
Buyurun.
Örneğin bakın nasıl yapmamız lazım. Şimdi 24 gündür, 25 gündür adalet, adalet, adalet dedik. Bugün Türkiye'de çok ciddi toplumsal davalar var.
Evet.
Şu an ben İzmir yolundayım. Yani Soma'dan İzmir'e doğru gidiyorum. Bugün Soma 301 tane kardeşimizin katledildiği Soma davası var.
Evet.
Şimdi bu Soma davasında çok lafı uzatmadan bir şey söyleyeyim.
Buyurun.
Karar aşamasına gelmiş şey, karar aşamasına gelmiş dava, davaya sahip, davanın her şeyini icığına cicığına bilen hakim son aşamada, dosyanın son aşamasına geldiği noktada görevden alınıyor ve Afşin Elbistan'da iş cinayetlerine bakan ve bu konuda verdiği kararlarla kamu çıkarını ve kamunun hassasiyetini sağlayamayan bir hakim şeye atanıyor, Soma davasına atanıyor. Şimdi dün 10 Ekim davası vardı Ankara'da.
Evet.
Cuma günü Suruç davası söz konusu. Şimdi birincisi bu kadar insan adalet yürüyüşü de yan yana geldik ve 24 Temmuz'da, bu arada unutmadan söyleyeyim, Cumhuriyet Gazetesi yazarları yargılanacak Çağlayan Adliyesi'nde.
Evet. Evet.
İşte şimdi bizim yapmamız, en somutundan söyleyerek söylüyorum. Şimdi bizim yapmamız bu adalet yürüyüşüne sahip çıkan bütün insanlar olarak bu davalara bizim sahip çıkmamız lazım. Bu davalarda adaletin sağlanması için olanca kararlılığımızla bu davalara sahip çıkmamız gerekiyor. İkincisi bu yan yana gelişler çok önemlidir. Ama yan yana söz konusu oluyor. Değişik kesimler 16 adalet yürüyüşü yan yana geldi.
Alper Taş, bir dakika. Şimdi bu yan yana gelişler çok önemlidir dedikten sonra sesinizi biraz kaybettik. Şimdi normal geliyor mu, bir konuşur musunuz?
Ben sizi duyuyorum.
Şimdi tamam, evet.
Sizi net olarak duyuyorum.
Yan yana gelişler çok önemlidir dediniz. Devamı anlaşılmadı da onun için önemli. Tekrarını rica ederim.
Bu siyasal ve toplumsal mücadeleleri taşımamız lazım. Hem siyasal hem toplumsal. Siyasal
Bir bakalım arkadaşlar. Telefon hattında bir aksilik var. Aslında yolda olduğu için Soma'dan İzmir'e gidiyor. Soma davasına katılmış Alper Taş. Bunu başka bir zemine taşımamız lazım bu birlikteliği der ve ancak böyle yürüyebilir der. Bakıyor arkadaşlarımız, evet, çünkü önemli bir takım davalar var, toplumsal davalar. Bunlara birlikte sahip çıkarak belki bu süreci devam ettirmek mümkün olabilir. Tespitini yaptı Alper Taş. Nedir onlar? İşte 24 Temmuz'da Cumhuriyet davası var. Çok önemli gerçekten. Aylardır cezaevinde Cumhuriyet yöneticileri ve aynı zamanda Cumhuriyet Gazetesi köşe yazarları. Haklarında iddianame düzenlendi. Çok tartışmalı geçti o iddianame süreci zaten. Üzerine iddianamedeki suçlamalar çok enteresan, dikkat çekici ve can sıkıcıydı. İşte bu tip davalara sahip çıkarak belki bu birliktelik devam edebilir dedi. Bir zemin hazırlanmalı bu birliktelik için derken de sesi gitmişti. Şimdi geri geldi. Buyurun kaldığınız yerden.
Şimdi şöyle, örneğin önümüzdeki dönem siyasal manada ne bizi bekliyor? Yerel seçimler bekliyor.
Evet, 2018.
Şimdi gerçi insanlarda büyük bir kırılma oldu. 16 Nisan bu mühürsüz oy verme işlemlerinden, hileli seçimden dolayı hani sandığa dair insanlarda bir kırılma da söz konusu oldu. Şimdi sokaktaki mücadeleden vazgeçmeden, sokağı asla terk etmeden, ki terk etme şansımız yok. Sokaktan başka bize bir seçenek sunulmuyor. Ama sokakta olmayı basitçe sürekli yürüyüş yapmak, sürekli eylem yapmak olarak tasarlamamak lazım. Sokakta olmak halka, dokunmak, onlarla beraber olmak, onların gündelik siyasi, toplumsal, ekonomik, sosyal ihtiyaçlarına onlarla beraber yanıt verebilmek. AKP'nin siyasal İslamcı rejiminin karşısına aydınlanmacı bir zihniyeti, kültürü her alanda kültürel araçlarla, ideolojik araçlarla, sanatsal araçlarla ortaya koymak. Bu manada sokağı en geniş manada, en derin manada örgütlemek ama bunun yanı sıra aynı zamanda sokağı örgütlemeye paralel olarak da önümüzdeki dönem gündemimize gelecek yerel seçimleri halkın doğrudan demokrasi anlayışını ortaya koyma, halkın ortak adaylarını, işte adalet yürüyüşünde 16 Nisan'da yan yana gelen insanların ortak adaylarını ortak bir program doğrultusunda demokratik bir tarzda, katılımcı bir tarzda, çoğulcu bir tarzda ortaya koyup AKP'nin yerel yönetimlerde ortaya koyduğu bu zihniyete karşı da dur demek konusunda harekete geçirebiliriz. Yani bu manada hem toplumsal hem siyasal manada bu büyük hareket, bu adalet yürüyüşünde ortaya konulan bu dinamizm şimdi pekala yeni bir anlayışla, yeni bir kültürle, yeni bir zihniyetle. Bu zihniyet şudur, şunu Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok iyi kavraması lazım, çok iyi görmesi lazım. Onu öncelikle söylememiz gerekiyor. Evet, bu mitinge Cumhuriyet Halk Partisi öncülük etti. Doğrudur. Kemal Bey öncülük etti. Herkesin hakkını vermek lazım. Ama bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin yürüyüşü değildir. Bu sadece Kemal Kılıçdaroğlu'nun yürüyüşü de değildir. CHP ve Kemal Kılıçdaroğlu'nu buraya taşıyan aynı zamanda toplumsal muhalefetin Gezi'den bu yana biriken mücadelenin bir sonucudur. Cumhuriyet Halk Partisi şunu tartışıyordu. Diyordu ki sokak tehlikelidir, sokağa çıkamayız, sokakta eli sopalı AKP'liler var, sokak kaos üretir diyordu 16 Nisan'dan sonra. Aslında Cumhuriyet Halk Partisi sokağa çıkarak bu politikaların öz eleştirisini de vermiş oldu. Demek ki sokak kaos üretmiyor, sokak özgürlük üretiyor, sokak demokrasi üretiyor, sokak canlılık veriyor, sokak dinamizm veriyor, sokak tıkanan damarları açıyor. Herkese iyi geliyor sokak. Cumhuriyet Halk Partisi'ne de iyi geldi, Kemal Bey'e de iyi geldi, hepimize de iyi geldi. Toplumsal muhalefete de iyi geldi. Bu manada Cumhuriyet Halk Partisi oluşmuş olan bu toplumsal iradeyi kendi hegemonyasında, kendi şemsiyesine daraltmak, oraya hapsetmek, yukarıdan bizci bir mantıkla, benci bir mantıkla bakar, bencilce bir yaklaşım içerisinde bu toplumsal katmanlara eğilirse, bunların çoğulculuğunu, bunların dinamikliğini, bunların iradelerini, inisiyatifleri hiçe sayar. Bunlar benim diyen bir zihniyeti ve yukarıdan dayatıcı bir zihniyeti yaşama geçirmeye kalkarsa Bu noktada tekrar hani biliyorsunuz eskiden bir laf vardı.
Bu birliktelik yürümez diyorsunuz.
Şimdi Kemal Bey bunu söyledi diye söylemiyorum. Son dönemlerde özellikle adalet yürüyüşünde izlediği politika geniş ve kapsayıcı bir politik oldu. Hakkını verin. Bir dönem çok duyduk ya, işte otobüsümüz var, binin otobüse, gidelim otobüsle, ne bekliyorsunuz gibi laflar duyduğumuz için söylüyorum.
Evet.
Şimdi aşağıda birikmiş Yavuz Bey, aşağıda birikmiş bir demokratik kültür var. Bir aydınlanma kültürü var Türkiye'de. Bu açığa çıktı. Şimdi bu aydınlanma kültürü, bu demokratik kültür, bu ilerici kültürü demokratik özgürlüğünü zedelemeden, bir kalıba, bir merkeze hapsetmeden bu çeşitlilikle, çoğulculukla önümüzdeki dönem toplumsal ve siyasal mücadeleye bu dinamizmi sevk etmemiz lazım. Bu hepimizin görevi, hepimizin sorumluluğu.
Peki.
Bunu sevk ettiğimizde inanıyoruz ki Türkiye'nin bu makus talihini hep beraber değiştirmiş olacağız.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz Alper Taş. Umutlu konuştunuz geleceğe ilişkin.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
ÖDP Başkanlar Kurulu üyesi Alper Taş'la